Merhaba arkadaşlar, bu videonun ilk kısmında Itachi ile attığımız vs var. Onun takımıyla benim takımımın kapıştığı. İkinci oyunda ise normal bir Amon maçı var. Normal gündelik attığım videolardan. İki tarafında gönlü olmuş olur böylelikle, hem eğlence içeriği hem de normal bir oyun. Neyse, videoya geçebiliriz.
Videosunun ikincisini çekeceğiz.
Görüşürüz.
Yine tank çekici hero'lar, cart curt. Rövanş maçı gibi Discord'daki arkadaşların sesini de vereyim sizlere. Alo.
Alo.
Heh, tamam kanka başlatıyorum.
Okay. Let's go guys.
Hadi bakalım. Kardeşim ben yine Franco. Ben Franco'dan devam. Nerede bu? <laughs>
Hadi Mins alacaksın sen.
Kanka Cadı Mistar oynayabilir. Kanka tank rün giriyorsunuz. Tank veya destek rün girip tank kasıyorsunuz bu arada unutmayın.
Hayır hayır, Minstar Minstar Minstar.
Mis yok mu? Oğlum çocukta Mis yok galiba. Oğlum diğer cadıda Mis var mı?
Var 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 var.
Hah varmış. Süper.
Var var. Onda her şey var.
İyi. Güzel.
Onu değiştir, flash yap.
Tamam. Güzel. Kanka tank veya destek girin. Bir de dolaşım almayı da ihmal etmeyin ki geri kalmayın oyunda. Bilginiz olsun şimdiden. <laughs> Kardeşim bugün kazanıyoruz umarım Emrah.
Şu an
Ya, ya, yanlışlıkla
Emrah.
kanka
AD AP bastım beyler.
<laughs> Emrah inşallah kazanıyoruz bugün kardeşim.
kanka kanka diğer şu an alttan yazıyor, bunlara taktik veriyor.
Full tank diye.
O geçen videoda öyle yapmış gördün mü?
Aynen öyle. Aynen.
Evet evet.
Ne nerede gördün lan?
<laughs> Geçen videoda info veriyor millete şunu yapalım bunu yapalım diye. Çimlere girmek de yasak bu arada. Çim yok.
Kardeşim her şeyi kazanmak için ne yapalım?
Yedim seni oğlum gel buraya.
Arkadaşlar karşı Faramis Rabi bilmiyor. Şimdi ben infosunu vereyim.
Dur kardeşim şimdi yedim seni.
Dolaş alın hepiniz. Unutmayın.
Şu sesi de ayarlayayım oyunun içindeki. Ha.
<laughs>
<laughs> Emrah komutları veriyorsun kardeşim. Yiyoruz bunları ha.
Tamam.
Ah lan.
Ya
Oğlum
O kimdi?
Affetmem şoya.
Oğlum şoyo.
bro sattık bir tur sattık.
Bak ya.
Sattı yine ya. Oğlum adam yanında seni zorluyor mu yoksa?
Zeberus.
Hı.
Neyse tamam.
Telefonuma el koydu.
Hayırdır?
Gel oğlum buraya.
Oy!
Yatırın bunu beyler.
Nice İntikamımı aldım
Yattı aşağıya.
Merhaba arkadaşlar ben Diyar.
bro.
Kardeşim bak senin videon diye bilerekten yakalandım ha.
He he he.
He, o mesele.
Kardeşim yağmur yemişsin sen.
Hop gel oğlum sen de.
Oy.
Oğlum bugün hooklar can yakıyor benim ha.
Oğlum biz Franco diff atıyoruz şu an.
İyisi aşağı hep.
Kardeşim ben momentumu aldım bu arada.
Biz de bir kill aldık.
Yapıştıracağım bekle. Bir daha geliyor. Bir daha bir daha bir daha.
Kardeşim Franco diff atıyoruz şu an, dur.
<laughs>
Dif mi? İki tane çektiğim adam öldü lan.
Bununki de öldü. Çekti.
Ah.
Al.
Hayır.
Zep.
Al.
Hayır ya.
Ya Zep Zep.
3 olsun.
Zep nasıl kapatıyorsun? Çekemiyordu adam bilmiyor.
Hadi.
İyi güzel flash'ı gitti onun.
Boş.
Hop gel oğlum buraya.
Kesin.
Sen gel buraya oğlum.
Uhu, ah.
Gel buraya.
Kaç kaç. <laughs>
Ulan artık yapma bir daha bizim
Oy.
Öldü.
adam.
Helal lan Cadi.
Kapı.
Güzel güzel. Arkadaşlar bugün kazandık onu hissettiniz mi?
Bugün net aldık ya.
Evet.
Net aldık biz de ya. Benim Franco gün işliyor gibi çünkü.
Ekran bilgisi de var bro, rahat ki. Bir dört olalım.
Uuu oğlum sen nesin? Bir daha alırım onu. Doçladım okunu. Güzel.
Lan
Oğlum Cadi geldi takım canlandı.
Başladım buraya.
Alev aldı bildiğin.
tut tut.
İso sakin. İso sakin.
Çok iyisin.
Slowladım önünü. Kaçamaz.
İso skill'ler kullan.
Gel oğlum Itachi buraya. Yatırın bunu. Flash'ı daha dönmedi galiba.
Sana bilerekten yakalanmış taktiği yaptım.
Aa atamadı atamadı.
Oğlum hukum bozuldu.
Oğlum hook falso aldı lan.
Gel buraya. Arkadaşlar ben bir tür base atacağım.
Ben de base'e gidiyorum kanka ya.
Bekleyin. <laughs> Bekleyin.
Farmı alayım.
Durun alacağım şimdi birini.
Oy!
Gel oğlum buraya.
Oy.
<laughs> Yat lan Kostura. İyi.
Kardeşim videoda rezil olma diye bilerek çekildim ha.
<laughs> Kardeşim ne kanadını kırdım la kanadını.
İso.
Kardeşim rezil olma ya.
Avcı.
Başlama vakti geldi değil mi?
Ya illa tamam kardeşim videon zevksiz olsun ama ya. Tamam çekilmeyeceğim.
Gel gel.
İso başlama vakti geldi ya bence.
Tamam kardeşim bekle.
Gel buraya gel gel.
Slowladım önünü. Slowladım. Kes onu.
Gel oğlum bu takım canavar takım.
Helal.
Devam devam.
Faramis'ten boş ulti. Boş ulti beyler. Boş ulti.
Evet.
Beyler çekilip çekilip salak yapıyor. Kendi çekildiğini unutturmaya çalışıyor ha.
<laughs>
<laughs> Devam devam. Şu bariyer düşsün de ondan sonra
Tamam tamam.
Dört olmak lazım artık.
Beyler farm salın da 4 olalım ya.
gel oğlum buraya.
Harbiden ya.
Biz de 4 olalım ya.
Çek oğlum çek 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 çek. Emmoğlu flash atma geriye. Onda flash atılmıyor galiba. Tam arada kaldı. Helal kanka.
Söyledim. Hadi.
Hadi lan.
Demek yemedi.
Ah!
Geliyorum base'den geliyorum.
Al al al.
Hadi lan. Oo helal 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 helal. Kes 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 kes.
Base'e gittim ama.
Oğlum kimse ölmüyor. Bu ne ya?
Kanka benim 4 olmam lazım artık. Farm salın.
Al, saldım kardeşim. <laughs> Sen Emrah neyi ben aldım lan?
Kanka olamıyorum. Hep sen aldın. Bütün farmı sen aldın. 5 olmuşsun.
Oğlum herkes <laughs> aynı farmı almıyor mu?
Hayır kanka.
Yok kanka bana XP vermiyor bu arada hiç.
Ben geri geldim.
Tamam tamam kanka. Yiyeceğim şimdi onları bekle.
Saçı göster.
Ha beni çekti.
Çek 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 alın bunu.
Aa
Lan kim bozdu?
Güzel flash, güzel flash.
oğlum
Kim bozdu?
Lan
kim bozduysa <laughs> Allah razı olsun.
Ya Sefa bozdu ya.
oğlum.
Sefa bozdu yanlışlıkla. Kesin kesin cadıyı kesin.
Eyvallah. Eyvallah bra.
Ya Flash da çekmiştim.
Ultilerim bunu.
Yok.
Abi adam var ya,
Öldü öldü.
Öldü.
Aa ne oldu lan?
adamı bizim kuleye getirecek ya.
Bro flash ne?
Beyler ben ölmeyi hak ettim galiba.
Ay. Ölmedin ölmedin, çık direkt.
Ya Vakasa alo.
Emrah çok iyisin lan.
Aldık aldık aldık.
Emrah böyle
Gel oğlum buraya.
Çok iyisin.
Aldım aldım aldım. <laughs> Yatır yatır.
Emrah kinlenmiş sanki ya. Gel oğlum Emrah buraya bak. Bizim adamlar kinlenme.
Bu roster'ı bozalım abi, bizim roster sıkıntılı.
Kardeşim bize Jadi geldi. Bizim tayfa katliam oldu ya baksana.
Emre'nin adı yeter ya gazlamaya.
Adı yetiyor vallahi paşamın.
Bekle bekle. Biz alacağız biz işte. Sıkıntı yok.
Beyler bozmayın beyler.
Oğlum bu arada Itachi hook bile atamıyor la. Bu ne? Adamı kendi hero'sunda difliyorum resmen.
Ben Kodif atıyorum.
Psikolojik baskı yapıyorum ona, rahat ol.
Evet evet.
Oğlum sen benim önümde şekil yapamazsın.
Bro bende.
Benim önümde şekil yapamazsın. Yat lan yat.
Yaparım oğlum. Senin önünde duruyorum. Ben korkak gibi kule altında durmuyorum.
Oğlum yat lan aşağıya. Gelin beyler ölüsüne gel gel gel. Gel gel gel.
Hu kaç saniye?
Geldi geldi geldi.
Oğlum bunlar t-back yapıyor lan.
Gel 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 gel.
Çek.
<laughs> Çek diyor.
Oğlum benim hesabımda harika oynuyor.
<laughs> Ben atayım abi senin yerine.
Ah lan.
Keçi.
Hook yok beyler.
Okey.
Abi bozmayın bu sefer. Bak az geri durun abi, uçurun adamı. Bizim 3. kuleye kadar çekin adamı ya.
<laughs> Yok artık daha neler.
Geride çekin abi adamı. Az geride durun.
Oğlum bunlar kule altında bekliyor. Bu ne lan? Korkak team.
Korktular kanka.
Kork
Hook'undan korktular.
Korkuyu saldık ya bu tur.
Kardeşim baksana adam kendi kule altından bile çıkmıyor. Iiii, sıçtı sıçtı.
Ay.
<laughs>
İkimizin hook. Kanka flash'ı yok bu arada.
Kulağa çarpı kulağa.
Flash'ı yok şeyin. Hüs Hoca'nın.
Oğlum. Şşt. Tamam. Kaçı ulti, Mister ulti.
Bro rahat ol. Atma ultiyi.
Ah! Nasıl geçemedi lan?
Gel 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 gel. 4 kişi tuttum.
Oğlum seni var ya, herkesin böyle tereyağından kıl çeker gibi bak.
Ben çıkacağım buradan ama. Ah! Minstar ulti attı.
Tereyağından oy Robi.
Ay.
Oha! Sıçtık beyler <laughs> kaç kaç.
Yatın aşağıya.
Emrah kaç
Beyler çıkın.
Sen yine karambole gel
kaç.
Oyunu bitir.
oğlum.
Oyunu bitir.
Uy, bitir oyunu, oyunu bitir. Oyunu bitir.
Emrah çık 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 sen çık.
Oyunu bitir.
Kanka ne çık, oyun bitecek.
<laughs> Oyunu bitir. Oyunu bitir.
Hayır hayır, koş bana bir.
Hayır hayır, tek başına edemez.
Hayır abi.
Vur.
Şans bunlara.
Hayır.
Oğlum nasıl bu kadar kolay bitti?
Oğlum ya. Kaca'yı antiledik de ya.
Hadi görüşürüz beyler, ben kaçıyorum.
Kardeşim orada ben flash'ımı bilerek failledim. Çünkü baitleyeyim diye kardeşim iyice. Evet kardeşim suru verin.
<clears throat> İkinciyi çekelim mi?
Ver ver ver. Bir tur daha girebiliriz evet.
Bir tur daha girelim. Oğlum <laughs> bizimkiler yam gibi vuruyor kule.
<laughs>
Bugün
Kanka biz
Ben bilerek yaptım.
Amon oynuyoruz. Bir saniye hemen build'e bakayım neler var. Oğlum bu ses ne lan, motor sesi ne oluyor? Oğlum 4 tane AP olduk yani. Allah'ım ben video çekerken çok kanser oluyorum bu arada ya. Sola girdim. 4 tane AP olduk. Umarım iyi gider her şey. Umarım kazanabiliriz. Umarım iyi bir oyun çıkar. Yetişebilirsem gideceğim şeye. Diyeceğim mi bizimkilerin canına bak. Neye gidiyorsan. Dayağı yemişler midde. Ne yapıyorsun la burada? Oğlum gelin la keseyim adamları. Hey! Allah'ım sabır ver ya. Ay ay ay. Neyse problem değil diyelim. Geçen adam Franco ile geliyor. Yani inanılmaz ya. Mid'de pushları da yok. Push alabilmişler Matilda Gush'undan. Nerede değişik değişik adam var bana geliyor. Şaka mısınız oğlum ya? Dur bakalım. Blue'suz da çok zorlanacağız ya. Atlatmamız gerekiyor birazcık. Şu Blue... Bak git de XP'mi çalma git. Git zaten bir <clears throat> yardım da etmediniz bana. Kaç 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 kaç. Geldim oyna. Oyna oyna oyna. Gel. Oyna oyna gel. Devam devam devam. Şöyle vurayım W'yu da. Kestin kestin paşa. Bir şey yapamam daha, mana yok. Base'e atalım iyi. Çok az bile olsa ucundan. Direkt ben akıllı asa alacağım bu arada ya. Bu maç. Nedeni soracak olursanız 4 tane AP'yiz. Bunlar böyle ufak ufak büyü direnci alacaklardır kesinlikle birazdan.
Akıllı asa alacağım. Sonra direkt şey alacağım. Muhtemelen tüy veya kutsal kristal alırım. Belli olmaz. Şunu bir alalım da ondan sonra karar vereceğim bu ilde. Şimdi bunlar parlayan asa çıkmadan önce benim ne yapıp ne edip bu oyunu bitirebilecek bir konuma getirmem gerekiyor. Arkadaşlar. Asıl önemli olan o. Şuna bir ulti çakayım ölsün. Tamam güzel. Şuradan pasif alalım gidelim. Ölme oğlum Guş. Guş. Gus. Oğlum bak ben geldim tapa sana yardım ettim. Sen de bana gelsene evladım. Bu oyun hani yardımlaşarak oynanılıyor ya. İyi olur. Senin için de iyi olur oğlum. Turtle herkese vermiyor mu? İyi güzel aldım. Gideyim ben bir daha tapa buna. Fena oynamadı zaten orayı. İyi güzel. Bu oyunu benim dediğim gibi insanlar parlayan asa... Parlayan asa ne la? Nereden çıktı o? Neydi oğlum şu itemin adı? Parlak zırh mı? Ondan almadan bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Zaten Bloom'u da aldılar. Bot side'de oynuyorlar. Gitmenin anlamı da yok oraya. Bir daha geliyorum sana. Saldır bro. Vur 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 güzel. En azından biz de tapu düşürüyoruz. Bak ölme botta la, ölme la. Beni görüyorsun taptayım, ölme işte. Tipe bak. Ya bu Gustan böyle hayır gelmez bu arada arkadaşlar. Ben size direkt söyleyeyim, bu adam hiçbir şey yapmayacak oyun boyunca. Matilda da mı öldü? Hep söylüyor tek tek ya. Çok garip. Şöyle bir çime kafa atayım. Şöyle gel bakayım sana oğlum. Tamam. Geleceğim geleceğim. <clears throat> Düşürmek lazım onu. Da. Gusto ulti yok. Nereye attı ultisini? Daha yeni gelmedim base'den bu adam. Çok iyi. Kuleyi alabiliyorsunuz mu? Bu kadar AP olmamamız gerekiyordu başta ya. En kötü olay da o ya. Baksana. Herkes AP kasacak ilk. Oğlum Frey'e bak direkt AP direnci kasıyor. Adamın da item'ı yok. Franco zaten direkt AP def kasıyor sanırım. Anlayamadım ne yaptığını. Şey mi o? Parlak zırh mı yapılıyor o itemlerle yoksa? Aynen parlak zırh yapıyor adam.
Allah'ım. Bu da flash attı. O da kaçtı. Link'ten öndeyim. Yani çok fazla skorda katkım var. Link'ten öne geçmem bir şey... Ne oldu kızım? Yine mi ağlıyorsun? Arkadaşlar bu benim köpek rüyasında sürekli kötü şeyler görüp ağlıyor ya. İnanılmaz gerçekten. Normalde havlamaz bile mesela. Hiç havladığını birkaç kere duymuşumdur ta bu zamana kadar ama rüyasında havlıyor, ağlıyor. Kıyamam. Neyse dur bakalım. Şu Valentina'yı bir kıstım aslında ben ama. Midi bile ben itiyorum oğlum. Mid. Ya benim gezmem gerekiyor Gus kanka. Geleceğim mi mide kanka? He? Öyle oğlum bir de orada. Çok iyi. Aferin oğlum aferin. İyisin. İyisin. Delisin. Bu da flash abi. Beni gören bütün skill'lere basıyor sanırım anladığım kadarıyla. Helal oğlum lan sana. Keşke daha erken görseydim. İyi biraz canını azalttık hiç yoktan. Ah Gus ah şu mide git be paşam. Gitme bir yere gank atma sen ya. Git midde dur sadece. Ben senin için kazandıracağım bu oyunu. Valla sıçış beyler, ben size söyleyeyim, bu oyunu kazanamayız biz. Onda bir şey kalmadı. Ulti atmaya gerek yok ya. Geliyorum top lane aslında. Ling de yakın hatta oraya. Ling'i bile kesebilirim. Adam ölmüyor çünkü hayvan gibi büyü direnci var. Bu parlak zırh ne kadar OP ya. Böyle sürekli AP vuran hero'lara mesela Gus'a çok işe yaramıyor galiba değil mi parlak zırh? Yarıyor mu? Ben Gus olunca karşıda Athena alıyorum mesela. Daha iyi oluyor sanki. Dur bakayım şurada bekleyeceğim. Blue'su var mı? Yok. Geber oğlum. Geber alırım aklını. Lan yat lan. Yat. Sen beni mi keseceksin? He? Gusion? What the fuck? Fast combo. Oh my god. What the fuck?
Şuraya bir arkaya bıçak atayım. Bak şimdi yılanı izliyor musun? Kimseden görmedim bir böyle bir hareket. İzle. %100 öldü. Ölmeme şansı yok. Hop. Yat oğlum aşağıya. <laughs> Yatırdım, batırdım Melisa'yı. Şimdi ne alabiliriz? Tüy alınmış buna. Tüy alalım da. Niye gidip öldünüz kanka orada? 1v4. What the fuck? Ben çünkü 4 kişiye saldırıyorum. Gitti Lord. Muhtemelen. Şöyle bir yine bir yılanlık peşinde ilerliyorum ama. Şöyle vurayım ona. Ah lan! Bir can. Yetmedi. Damage. Hemen hızlı hızlı şuradan bir ulti doldurmaya çalışacağım ya. Geldim onu da kesin. O almış parlak zırh da almamış. Ahmet gitti. Oğlum <laughs> sürekli bir yere gidiyorum. Bir yerden bir boşluk açılıyor. Ya Rabbi ya. Oyuna bak, yemin ederim kanser eder adamı. Başlayalım, Lord'a başlayalım ya. Oğlum Lord Mord alalım, gelin lan. Dur bakayım. Abi yapma. Franco buradaymış ya. Of. Beatrix de öldü. Gui de tapta. Lord gitti. Çıkın kanka, siz ölmeyin bari ya. Lord gitti zaten. FR'ye bak. <clears throat> Gusion Pro ha. Oynuyorum. Gus oynuyorum. Aynen öyle. Aynen öyle. Karşıda da Franco dışında CC yok ha. Yani çok az oynamayı bilse patır patır iş yapacak çocuk. Hiç yok. Alakası yok Hero'yla. Görüşürüz bebeğim. <laughs> Ha, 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 ha. Oğlum artistik yapma lan.
Artistsin kime lan? Yürü lan. Yürü. <laughs> Şimdi ne alalım buradan? Zohonya. Beatrix ölmüş. Beatrix'in itemları iyi aslında. Bir tane günahkar, bir tane dağ rüzgarı alması lazım. Şu an karşıya. <clears throat> Ne oluyor? Ne oluyor baba? Franco baba? Oy, tek attım lan herife. Yat lan aşağıya. Parlak zırh Athena almış. Yine de adama tek atarız kardeşim. İşte bu kadar. Aynen öyle. Buralar ölmeyin bakayım bir. Yine bir yılanlık yapacağım ben. Topu pushlayayım önce. Franco. 10 saniyesi var. Peki hasar nasıl yemedin? Öğrenebilir miyim? Athena. O kadar tutuyor muymuş ya Athena? Bro, ah lan bro. Zot, zot, dri, zot, zot. Herkes öldü yine bakalım. Ay ay. Ne garip bir oyun ya. Hiçbir şey yapamıyoruz. Pikten dolayı galiba muhtemelen. Bir de Gus'un çok kötü olmasından ötürü tabii o da var. Bot gidiyor sanırım. Gitti. Neyse tapu tutalım madem. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben nereyi tutuyorsam tersi gidiyor zaten. O Allah'ın emri oldu artık bu oyunda. Freya baba ya. 1-10 oyun kazanacaksın ya baba. Ha? Ne dedin o işe? Bunlar çok önde oynamıyor mu sizce de arkadaşlar? Bir hamle yapsak kesemez miydik sizce diğerleri Lord'dayken? Ben seni çok sevdim. Ben <laughs> seni çok... Ya yapacak bir şey yok. Bu da böyle bir oyun. Amına koyayım. Helal lan Guiver.
Helal oğlum. Helal. Helal, iyisin. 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 İyisin iyisin. Tuttu oyunu ha. What the fuck. Devam. Devam. İşte bu kadar be. Bu takım arkadaşı bir harika dostum. Olur mucuk. Şimdik. Sonya'yı satsam bile arada bir damage çok fazla oynamayacak. O yüzden biz böyle takılmaya devam edelim arkadaşlar. Tek atabileceklerimizi atarız. Atamayacaklarımızı atamayız. O şekilde devam. Belki güzel bir fight'ta Beatrix iyi oynarsa da yalandan oyunu kazanırız. Freya baba. Ah öldüm oğlum, oyunum kastığı için öldüm la. Sizde de kastı mı acaba? Ve bir piksele düştü oyun. Hadi kaybedek beyler. Seri FF. Seri FF. Choose Maker. Onik. Neyse, Matilda yine iyi oynadı ya. O kadar da kötü değildi. Solo queue bu yüzden Trio queue, Duo queue pişmanlıktır arkadaşlar. Böyle kanser ederler adamı. Güzel oyundu yine de, eğlendim, çok kötü değildi ya. Oy, dayak yemesi, what the fuck, jungle diff. GG. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.